Hadi baba. Baba ne diyorum biliyor musun? Ben önden gidip sürpriz yapayım. <laughs> Şimdi beni görünce var ya bak sana bir 10 veriyorum. Vay diye bağıracak 10 kere.
Serdar.
Anne! Anne! Anne ben geldim ben. Anne! Baba! Annem komşuya mı gitti? Anne! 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 Baba! Baba! Annem nerede? Ya arkadadır. Dur. Arkadadır annem. Ben görmemişimdir baba. Anne! Anne! Annem nerede baba? Annem nerede baba? Ha? Baba cevap versene, annem nerede? Baba? Baba! Annem nerede? Baba! Annem nerede? Ya cevap versene! Annem nerede? Hayır baba hayır. Nerede? Annem nerede baba? Hani bekliyordu bizi? Baba! Yüzüme baksana, nerede annem? Anne!
Yani bana bunu söylemen lazımdı baba.
Niye söylemedin baba bana bunu?
Birçok şey yapamadım oğlum. Senin çektiklerini çekebilseydim yapamadım. Annenin yerine ben ölseydim yapamadım. Böyleyken böyle anacığın senin hasretinden, kahrından öldü gitti diyebilseydim. Bir tek bunu yaptım işte. Onun mesela bir Fatiha oku. İyileş. Ölümle ölünmüyor oğlum. Sen dön işine. Başarılı ol, iyi ol. Başka ne isterim? Bismillahirrahmanirrahim.
Baba.
Heh.
İyi ki benim babamsın. İyi ki senin gibi yiğit bir babam var.
Oğlum aratma beni. Hadi gidelim. Hadi. Ne zaman başlıyormuşsunuz?
Vallahi ben bir iki güne başlarım herhalde inşallah. Geleceksin değil mi?
Ya oğlum köy işi biliyorsun, nasıl geleyim? Hem şehirde romatizmalarım azıyor.
Ya baba gelirsin hadi uzatma tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.